İkizkenar olduğu için buradaki açıları yukarıya taşıdık. Yöndeş açı oldukları için. Aynı zamanda AE ED'ye eşit olduğundan dolayı burada da ikizkenarlık var. Kırmızı ve mavi eşit olduğu için burası eşkenar üçgene dönüşür. Bunlar da orta noktalar. Şimdi 60 derece olduğu için burası yöndeş olduğundan 60 derece, 90 olduğu için de 30 derece olacaktır. 30 60 90 üçgeni oluşur burada. 30'un karşısına x dersek 60'ın karşısı x karekök 3 olur. Burası da 2x olur. 2x, 2x ve 2x diyebiliriz. Simetriden dolayı aynısı burada vardır. Şimdi beyaz alan yani EDFB'nin alanı 10 karekök 3 verilmiş. Burası x kök 3 ve x oldu. Çarparsak bunların alanını x çarpı x kök 3 bölü 2 olur. Şuradaki alan. Aynısı şuraya eşittir. Bunun üzerine dikdörtgeni ilave edersek ki bu uzunluk yine 2x'tir eşitlikten dolayı. Burası da x karekök 3'tür. Artı diyoruz. 2x çarpı x karekök 3 dediğimizde bu 10 karekök 3'e eşitmiş. Payda eşitleyelim burada. Burası zaten x kare kök 3 yaptı. Burası da 2x kare kök 3. 2 ile çarparsak 4x kare kök 3. 2'yi diğer tarafa atarsak 20 karekök 3 olur. X kare, burada ortak çarpan parantezini alabiliriz ya da doğrudan toplayalım. 4x kare artı x kareden 5x kare kök 3 eşittir 20 karekök 3 oldu. Kök 3'ler gitti. 5 ile 20 sadeleşti burada. 4 oldu. X kare eşittir 4'ten x değeri 2 olarak bulunur. Eşkenar üçgenin alanından verilen alanı çıkartarak taralı alanlar toplamını bulabiliriz. Kenar uzunluğumuz 4x olduğuna göre kenar cinsinden eşkenar üçgenin alanı 4x'in karesi çarpı kök 3 bölü 4. Buradan 16x kare 4'e böldüğümüzde 4x kare kök 3 olacaktır. X kare yerine 4 yazdığımızda 16 kök 3 olur. 10 kök 3 çıkardığımızda fark 6 kök 3'tür. Doğru cevap C seçeneğidir.